Fazla piyonumuzu galibiyete çevirmek istiyorsak G altı yapmamalıyız. Çünkü şah G sekizden sonra kenara çekilip H piyonunu sürmek bir şey vermez. Biraz sonra piyonlar değişilir ve tanıdık bir konum. Bu konumda piyonu sürmek de bir şey vermez, yine beraberlik. Öyleyse başa dönelim ve galibiyeti getiren H dört hamlesiyle başlayalım. Şimdi şah H sekize şah G üç, şah H yediye şah F dört. Yüz yüzeye dikkat etmeliyiz. Şah G sekiz. Burada şah E beş doğru olmaz. Yüz yüze rakipte kalır ve beraberliğe gider. Doğru hamlemiz şah G dört. Ve şahların mücadelesi devam eder. Birkaç hamle sonra kazanç iyice ortaya çıkar. Neticede yüz yüze elimizde ve adım adım piyona yaklaşıyoruz. Artık kazanç gelmiştir.